TR724 YouTube kanalındasınız. Nedim Hazar'ın yazdığı bu fotoğrafa iyi bakın başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Tarih, anlık karelerin bir araya gelmesinden müteşekkil. Biz hareketle yaşadığımızı zannederiz ama aslında hareketlerimiz anlık durumların birleşmesinden ibarettir. Fotoğraf bu yüzden önemli. Sevgili Yavuz Altun'la yaptığımız Foto 6 programının ortaya çıkışı da bu mülahazalarla oldu zaten. Bugünkü muktedirin geçmişine dönüp baktığımız zaman adeta bir günah galerisi boyutunda bir foto albümle karşılaşıyoruz. Reza Zarrab'ın Türk bayraklı fonda konuşmasından, makaracı vekilin kendi aleyhine oy atarkenki küstahlığı, Soma'daki işçi tekmeleyen danışmandan, tecavüz önergesini reddedenlerin sandık başındaki sırıtarak hatıra pozlarına kadar yüzlerce böyle anlık görsel var. Ve galiba bir dönemin zirve noktası bir süredir mecliste tartışılan ve af İnfazYasası olarak bilinen yasa sonrasında iktidar vekillerinin bir araya gelip maskeli şekilde poz vermesidir. Bu fotoğrafa iyi bakın lütfen. Hafızanızda iyice yer edinsin. Bir dönemin mağdurlarının nasıl eşsiz, benzersiz birer zalime dönüşebildiğinin görselidir bu çünkü. Yüzlerindeki maskelerinden duruşlarına, mesaj yolladıkları mahfilden arkadaki hakimiyetle ilgili cümleye kadar ibretlik bir kare bu zira. Bu karede insafsızlığın vücut bulmuş hali. Bu karede siyasal İslam'ın nasıl bir canavara dönüşmesinin iz düşümü var. Bu karede hakimiyetin milletin filan değil, doğrudan sarayın ve yakınındaki çıkar çevrelerinin oluşunun kanıtı var. Bu fotoğrafı en azından zihninizde saklayın. Mümkünse telefonunuzda, hatta evinizin bir köşesinde opak olarak da saklayabilirsiniz. Şunu bilmek lazım. Bir gün adalet geri dönerse şayet bu karedekilerin teker teker kanun önüne çıkması için lazım olacak bir foto bu. Eğer bu dünyada hesap veremeyeceklerse ahirette maskelerin arkasına saklansalar bile yakasına yapışmak için ihtiyacınız olacak bu görsele. Bir de şu tür görselleri saklayın. Yıllar önce birilerine söz verilen bir savcı 3 polisle terörist ilan edilen tertemiz bir kitlenin nasıl bir kin ve nefret ölüme gönderilmek istediklerini anlamak içinse çıkardıkları yasaya bakmak lazım. Bakın ben söylemiyorum bunları. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesinden profesör yazıyor. Af kapsamında suçlar. Geçici madde 6'ya 1. Yaralama sonucu iyileşmesi imkansız hastalığa sebep olma. Bitkisel hayata sokma. Duyulardan veya organlarından birinin işlevini yitirtmek. Konuşma veya çocuk yapma yeteneklerini kaybettirme. Gebe kadının çocuğunu düşürtme. Ölüme neden olmak.
Bu suçları işleyenleri yarın öbür gün salacaklar. Bitmedi. Af kapsamındaki suçlar doktor, hemşire ve diğer sağlık çalışanları, polis, öğretmen gibi tüm kamu görevlilerine yönelik yaralamalar. Kamu görevlilerinin nüfuzunu kötüye kullanarak işledikleri yaralamalar. Bu yaralamalar sonucunda mağdurun ölmesi gibi ağır neticeler de affa dahildir. Yetti mi? Yetmedi. Çocuğa tecavüz edeni, katili, hırsızı, arsızı, çeteciyi, rüşvetçiyi, dolandırıcıyı, mafyayı hepsini sokağa salacaklar. Kimler kalacak peki içeride? İktidarın kendi terörist tartısına göre terörist olanlar. Kimler mesela? Öğretmen, öğrenci, avukat, polis, asker, gazeteci, ev hanımı, doktor ve daha 100 binden fazla insan. Bu fotoğrafa iyi bakın. Utanmazlığın, arsızlığın, zalimliğin vücut bulmuş haline kolay kolay denk gelmiyoruz zira. Yüzyılda bir yaşatılan bir kötülüğün resmi bu, diyor Nedim Hazar TR724'deki köşesinde.